Fethiye'de Patlangıç Mahallesi'nde kurulan Cumartesi Pazarı'nda yılbaşı hareketliliği yaşandı. Patlangıç Cumartesi Pazarı'nda çerez ve meyve satıcılarında da yoğunluk vardı.
Satışlarımız güzel.
Daha çok neye talep var?
Çekirdek, leblebi, o tür şeylere daha talep var.
Evet, e, kaç para?
Çekirdek yetmiş liradan yüz yirmi liraya kadar çekirdeğimiz var. Kilo, kilosu.
Leblebi,
Leblebimiz yüz lira kilosu.
kestane,
Serinhisar leblebisi. Kestanemiz bu sene rekor kırıyor iki yüz lira. Ama e, Aydın'ın şekerci kestanesi. Güzel bir kestanedir yani. Çin kestanesi değil.
ay, tabii.
Biliyorsunuz bir Çin kestanesi geldi. Müşterilerimiz bayağı bir alanlar mağdur oldu. Onlardan değil bu.
Antep ve diğer Antep fıstığı.
Antep beş yüz, ondan sonra Siirt beş yüz, o şekilde. Güzel, normal.
Yeni yıl mesajı nedir?
Yeni yıla e, herkese sağlık, e, mutluluk diliyorum yeni yılda. Huzur, bol kazanç, bu kadar.